Bugün sizlerle birlikte dünyanın en küçük şeyleri videosu çekeceğiz ve yanımda Yağız Eke iki kavak var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi e, böyle bir bilgisayar gördünüz. Görüyor musunuz? Bak bu bilgisayar. Şunu açıyorsunuz, inanmıyorsanız içine bakın yani. Uzun bir video olabilir. Yani bak, ne yazalım? Yağız Eke iki kavak yazdık. Artı Yakup Ali Akyol. Abi yazılmıyor da parmağım sığmıyor bile şuraya, ekran okumayın. Baksana sığmıyor, zor sığıyor. Sonra bir, bir vücudumuz daha var. Evet. Bu da dünyanın en küçük kupası. Sporcuların aldığı en dünyanın en küçük kupası. Görüyor musunuz? Kupa. Çok değerli bir şey. Hmm, yani ne kadar şey olabilir ki kötü. Bir de yanımızda bir arkadaşımız daha var. Onu da getirelim. Neredesin? Vay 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 vay. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben kimim? Ben kimim? Hangi hangi miyim ben? Neyim ben? Git yerine hadi. Bir de dünyanın en küçük ay en, e, neyi vardı? Aa, pili var, pil var. Bir de dünyanın en küçük şeyini getireceğim.
Pili.
Yok. Bu valizi. Evet, bir de dünyanın en küçük valizimizi getirdik.
En küçük, en küçüğün biraz büyüğü bence.
Görüyor musunuz? Yani evet, en küçüğün biraz büyüğü, ortalama diyebiliriz. Valizin içi böyle arkadaşlar. Kıyafet koyalım. Durdur videoyu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şimdi de e, hayır.
Valiz testi.
Cihan Kosif'in böyle trak.